Kardeşlerim, Spike çıktı. 3000 kupalı hesabı Spike ve şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karakter çıkardım. Videoda değildim. Spike çıktı, Carl çıktı, Penny, Darryl, Rosa, Poco çıktı. Kardeşlerim, Spike'ı nasıl çıkardığımı açıklıyorum. Sonuna kadar dikkatli izleyin videomuzu. Siz de yemin ederim çıkartabilirsiniz. Dükkana giriyoruz abi. Yaptıklarımı gösteriyorum sizlere. Siz de kesinlikle yapın. Siz de çıkartın ve yorumlara yazın. Şöyle yaptım. Legend yazdım. Yeni taktik arıyordum. Çok az kutuyla gördüğünüz gibi Taksim 2 nokta üst üste Legend 2 nokta üst üste Taksim yaptım. Çok dikkatli izleyin kardeşlerim. Siz de çıkartın. Şimdi hesaplaşmaya giriyoruz. İlk 3'e de değil bakın kardeşlerim. İlk 3'e. Özür diliyorum. İlk 3'e girmeniz lazım. İlk 5'e falan değil. İlk 3'e girmeniz çok önemli. İlk 3'e girdiğiniz sürece yapabilirsiniz yani. Şu an internet niye böyle yaptı? Neyse, şöyle direkt başlayalım abi videomuza. Kardeşlerim, kafayı yiyeceğim. 6 tane karakter çıktı ve Spike geldi. 3000 kupalı hesaba Spike çıkardık abi. Çıkarabilen var mı? Ben hiç görmedim. Şöyle ilk 3'e girmeniz önemli abi. Tek tek nasıl çıkardığımı açıklayacağım sizlere. Şöyle abi, bir saniye. Abi kafayı yiyeceğim. Çıkarırsınız bak. Çıkaramayanlar beni bulsun abi ya. O kadar da net konuşuyorum. Büyük konuşuyorum. Şuradan hemen şu kutuyu da indirdik mi? Hemen şöyle şuraya. Şunları da indirelim abi. Şurada bir tane yük var. Onu alacağım. İlk 3'e girmeniz önemli bakın arkadaşlar. Hop. Babacım sen ne yapıyorsun? Ölmedi. Öldü. İlk 3'e girdik sanırım şu an. Girememişiz. Girdik abi. Tamam, sıkıntı yok. Ölsek de şu an sıkıntı yok da birinci oluruz zaten. Kupalar çok düşük. Abi Spike çıktı. Böyle bir şey var mı ya? Lan internet ne oluyor? Yuh. Nereye gelmişiz? Haberimiz yok. Hop. Vurduk. Hop. Lan. Ah be, kaçtı be kardeşim. Gel buraya. Kardeşlerim, dikkatli izleyin, siz de çıkartın. Yemin ederim videoya girmemiştim. Videoya çok harika oldu. Birinci olduk bu arada. Yapmanız gerekenleri tek tek söylüyorum. 3000 kupalı hesabı Spike çıktı ya. Kafayı yiyeceğim abi valla. Bir tane de kutu açabiliyor muyuz bakalım. Arkadaşlar ilk baş kupa yolunu falan kupa biriktirin yani. 20-30 kupanın kutunuz olsun kardeşlerim. 42 tane bu arada kutu şeyimiz var, elmasımız var. Onu da hemen şuradan büyük kutu alalım. Açtım. 65 yazdı. Daha da karakter vermez diye düşünüyorum. 6 tane karakter çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karakter var. Abi Spike çıktı, kafayı yiyeceğim.
Dükkana giriyorsun abi tekrar. Bakın buralar dikkatli. Az önce yazdığımız kodu yazıyorsun. Birinci kod o. İkincisi bu arkadaşlar, Legend. Üçüncü şeye geçiyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken, şuradan dile giriyorsun. Şurada Portekizce galiba. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Ona giriyoruz. Tek tek bütün dilleri denedim. Çalışanı size gösteriyorum arkadaşlar. Tekrar buna giriyorsunuz. Buradan da bakın %100 işe yarıyor. Dükkana giriyorsun abi. Şöyle bakın. L şöyle biri büyük biri küçük şöyle. Şu da küçük. Taksim slash Taksim slash give. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Bakın kesinlikle dikkatli izleyin, siz de çıkartın. Sonrasında tekrar bir oyuna giriyoruz. İzleyin abi. Çıkmazsa bana deyin ki çıkmadı yani. İmkansız çıkmaması. Kesinlikle yapın bunları. Like ve yorum atarak abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sonrasında hemen şöyle giriyoruz. Arkadaşlar kesinlikle 20-30 kutu biriktirmeniz gerekiyor, onu bak tekrar sizlere söylüyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın emeğimin karşılığı olarak. Şuradan internet niye böyle yapıyorsun ya? Gözünü sevdiğim internet. Şuradan direkt birinci kilimizi aldık. İnternete biraz yaklaşıyorum. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Hep video çekerken bir aksilikler çıkıyor. Daha önce de videolarım silindi. Şöyle abi girelim. Hop hadi abi. Gel lan. Öleceğiz anasını satayım bu kupada. Vallahi öleceğiz lan. Oha öldük. İlk 5'e girdik kardeşlerim, sıkıntı yok. Portekiz dilini aldık. Sonrasında yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Kupa kazanmanız kesin bak. Eksi olmayacak kupa abi. Onu söylüyorum sizlere. Tekrar bakın izleyin kardeşlerim şimdi. Hadi internetçim. Hadi internet. Aksilikler aksilikler kardeşlerim. %92 dondu şu an. Allah be. Lan aksilikler üst üste geliyor ya. Oyuna tekrar bağlanıyoruz. Portekizce'de olduğu için bug'a girdi veya hesap mı banlanacak anlamadım. Girdi kardeşlerim sonunda. Yapmanız gereken dördüncü şeyi söylüyorum. Tekrar Legend Give Me yazıyorsunuz kardeşlerim. Onaylanıyor. Sonrasında kutularınızı karakteri döndürerek açıyorsunuz. Bak karakterinizi döndürerek açıyorsunuz kardeşlerim. Onu unutmayın. Dikkatli izlerseniz yemin ederim çıkma olasılığı çok yüksek. Gördüğünüz gibi Spike çıkardım 3000 kupalı hesaba. Şu Give Legend'i yazdıktan sonra da tekrar giriyorsunuz abi.
Tekrar giriyorsunuz oyuna. Bu sefer arkadaşlar son kodu yazdığımızdan itibaren birinci olmanız şart. Bakın, birinci olmanız şart. Onu söylüyorum sizlere. Birinci olmanız şart. Şuradan internet gerçekten ne bileyim az önceye kadar çok iyiydi. Videoya girmeden önce falan filan. Hop babacığım gelirken kafasına bir tane yumruk vurdum. Şöyle 8 kişi var benle birlikte tabii ki de. Hop öldük kardeşlerim gördüğünüz gibi. Şu an mesela olmadı. Bakın bak, bu çok güzel bir örnek oldu bizlere. Yine kupa aldık ama önemli değil. Tekrar giriyoruz. Birinci olmamız şart bak. O son kodu yazdıktan sonra sakın menüye dönmüyorsunuz. Yoksa başa sarar. Tekrardan kardeşlerim oyuna giriyorsunuz. Sakın menüye dönmeyin. Birinci olmamız şart. Onu söylüyorum. Bakın itinayla söylüyorum sizlere. Şuradan iki tane yükümüzü aldık. Şuradan da bir tane vurduk. Penny'e ultimiz açıldı. Çok güzel şekilde. Şuradan hop. Şuradan da killimizi aldık. 4 tane yükümüz var. Birinci olmak için çok iyi ilerliyoruz. Şuradan Bull'a da vuralım. Şöyle. Son kodu yazdığımızdan bakın hepsini yaparsanız %100 çıkıyor kardeşlerim. Onu söyleyeyim sizlere. Şuradan bir ulti açar mıyız biz Bull'dan? Hop. Şu, ne oluyor lan telefon? Abi şurada bekliyordu zaten. İndirdik direkt. Çok güzel şekilde ilerliyoruz şu an. 3 kişiyiz. 2 kişi kaldı yani benle birlikte. Şuradan seri seri şunları patlatalım. Şuradan birebir kaldık. Büyük ihtimal alırız, alamazsak bir daha giriyoruz. Bakın bakın. Bakın bakın. Şuradan vurdum abi. Şuradan bir daha vuramadım. Çünkü otomatik vurmayı açmıştım. Şuradan kaçıyor gördüğünüz gibi. Hop şuradasın. Hop ulti ile birinci olduk kardeşlerim. Şimdi önemli olan noktaya giriyoruz. Son kodu yazdıktan sonra tekrar ve tekrar markete giriyoruz. Şöyle bir tane daha kutu açabilir miyiz? Bakalım 88 tane var. Evet, bir tane daha kutu açabiliriz kardeşlerim. Şuradan şunu da alalım kupa yolundan. Şöyle bir tane daha açtık. Vermedi çünkü 6 karakter verdi. Şöyle son kodumuzu da yazıyoruz. Leg and me yazıyoruz. Son kodumuz da bu, Leg and me. Gördüğünüz gibi bug'a girdi. Şöyle döndürüp kardeşlerim açıyorsunuz ve %200 karakterinizi kazanıyorsunuz kardeşlerim. Bilgilerimiz böyleydi. Kesinlikle yapıp yorumlara herkesi bekliyorum. 6 karakter çıkardım. Bir tane de Spike çıktı gördüğünüz gibi. Muhteşem bir taktik. Kaydımızı da kontrol ettim. Sıkıntımız yok kardeşlerim. Lütfen emeğimin karşılığı olarak abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Çok güzel bir yolda ilerliyoruz. Şuradan da öldük büyük ihtimalle. Hop vurduk mu? Bu arada Spike gerçekten yakıştı bu hesaba ya.
Şuradan şöyle kutumuzu indirelim. Şöyle 1600 vuruyoruz yakından abi. Sen vur ona. Hop. Şuradan şuna vurur muyuz? Şuraya vuralım. Penny'yi öldürdük abi. Şuradan şöyle hop vurdum abi Nita'ya. Şöyle vuralım abi, çok güzel. Arkadaşlar bu arada 3400 küsur aboneyiz. 3500 az kaldı ve birinciliğimizi aldık abi derken El Primo bize vurdu. Neyse kardeşlerim, videomuz böyle oldu. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kesinlikle sonuna kadar izleyip kutularınızı açın ve yorumlara çıkardığınız karakteri lütfen yazın. Şurada resmen bir oyun daha atsak kutumuzu açabilecekmişiz. Hemen ben bir oyun daha atıyorum. Video kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Şu ana kadar 10 dakikayı geçirmek istiyorum. Çünkü para kazanmamız açıldı sayenizde. 4000 saati şu son benim Leon veren kod adlı videom sayesinde devirdik. Bayağı bir izlendi videomuz ve her geçen gün daha da artmaya başladı. Şu an 55.000 küsürde videomuz. Şuradan ölürsek de son oyun zaten. Sonuna kadar izleyenler bir spike yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Şuradan vurduk mu? Vuramadık. Şuradan vururuz. Şuradan vurduk. Bu ultiyi boşu boşuna attık ama olsun. Abdülselam kardeşimize çok teşekkürler bu hesabı bize verdiği için. Spike'ı çıkardık kardeşimize. Keşke videoda açsaydım diyorum. Ama videoda açmadık. İşte onun pişmanlığı var biraz üstümde. Lütfen like'larınızı esirgemeyin kardeşlerim. Çıkaramayan kalmayacak. O kadar da büyük konuşuyorum. Şuradan şöyle bir vuralım. Aynı yerde beklersen ölürsün kardeşim. Şöyle birebir kaldık ve öldü. Birinci olduk derken öldü. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Yemin ediyorum taktik işe yarıyor. Kesinlikle deneyip bana ulaşın. Şuradan son kutumuzu da açalım hemen. Şöyle hemen açtık. Spike'a güç çıktı. Şöyle 3. seviyeyi yaptık Spike'ımızı da. Kendinize çok iyi bakın. Siz de efsanevi çıkarmak istiyorsanız kesinlikle bu taktiği yapın. %100 işe yarıyor. 3000 kupada çıkardık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.